Yahud ve Nesara evliya. Yahudi Hristiyanları dost etmeyin ayetlerini inim inim inleten Noelleri, anti-Noelleri, yılbaşı kafirlere benzememe konularını, bütün bunları benim kadar kim konuştu ya? Kim konuştu ya? Ondan sonra efendim sümme cealnâke alâ şeriatı minel emr, şeriattan bahsetmemişim. İslam efendim kanunu Kur'an olduğunu bahsetmemişim. Sen donsuz geziyorken ben külliyelerde elli bin, yüz binlerle yollar tıkanmış, valiler, başbakanlar sabaha kadar uyumamışken, pireler berber iken, develer dellal iken, tamam mı? Bütün Türkiye ayaktayken orada şeriat diye bangır bangır bağıran benim. Bunun bedelini ödemiş olan benim. iki binde yatmış çıkmış benim. iki bin ikide yatmış çıkmış benim. Şimdi bu kadar Yahudi Hristiyan diyaloğuna reddiye yaptığım için iki bin on birde yatmış çıkmış benim. Sen ne konuşuyorsun? Oturmuş internetin başına kimse görmesin beni gizli gizli yazıyor. Hele bir yüzünü göster mübarek. Hele bir yüzünü göster de müşe- müşerref olalım. Ya küfre rıza küfürdür dememişim. Küfre rıza küfür, günaha rıza günah. Her zaman demişiz. Tağut ayetlerini okumuşuz. Casiye Suresi on sekiz kafalara mıhlamışız. Şeriat, on, şeriat sohbetim var külliyede bir saat iki saat. Sırf şeriat sohbetini dinle ya. Şeriatın bütün ahkamını anlatmışım. Hırsızın elinin kesilmesinden, zina edenin recmine kadar en ağır hükümleri teke teklerde on yirmi milyon kimse beni sevmez, adamlar beni beğenmez diye korkmamışım, çekinmemişim. Allah için kim sevmezse sevmesin. İslam'ın doğru fetvaları budur demişim. Sen bunu nasıl bana isnat ediyorsun? Benim kadar bu hususlarda taviz vermeyen adam var mı ya? Efendim, bu kadar hoca gördük adam. Korkusundan Ermeni öldü diye canlı yayında Fatiha okunur mu? İşte Allah hep bütün insanları affetsin dede diyor adama. Biz böyle bir canlı yayında hiç gördün mü sen benim böyle bir gavuru da affet diye dua et diyeceğim? Hiçbir yerde taviz verdiğimi gördün mü? Ne fetvalar, ne yanlış fetvalar. Adam orada bir cariye meselesinde bile efendim İslam'a şey gelmedi, kadınlar beni sevsin beğensin diye. Zinadır dedi. Sahabe de zina etmişse bana ne dedi ya? Kaç senelik hoca Süleymaniye'nin hatibi adam dinden çıktı, ayeti inkar et. Ben yok kadınlar beğenmemiş, yok erkekler beğenmemiş, yok laikler beğenmemiş, yok ulusalcılar. Bana ne ya? Ben kitabın ortasından konuşurum. Ve konuştum. Sen bunu bana nasıl isnat ediyorsun? Şeriatı gizlemişim ya. Ya bu kadar tağutları reddetmek en önemli vacipmiş de ben bunu gerektiğini hiç anlatmamışım. E, tağut şeytan, put, İslam dışı, Kur'an dışı bütün nizamlar tağut. Bunları hep söyledik. Bütün ayetlerde, hadislerde söyledik. Allah Allah! Nedir ben anlamadım.